Erdem bot.
Amına koyayım on dokuz yirmi beş vuruyoruz hala bot diye sikerim böyle oyunu.
Salak, onu sen kendin yazıyorsun oraya.
Nasıl değiştirdim onu?
Oyunu sana gösteririm ben sana. Midde yolu var.
Midde yolu var.
Beni nereden
Beni nereden vurdun sen ya?
Buldum. Alarm botu düştü.
Beyler A'ya geldi biri. elli beş Omun A'da.
Şurası.
Kay kayo. Kayo,
Kayo arkanda arkanda midde.
Aynen düz solunda. Git
Git önünde solunda.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
O adam şeyde lan. O adam şeyde.
Helal be.
Eştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Ah, gitti taret.
A da var.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Karşımızda kimse kalmadı. İşaretimle. Şurası.
İsmimi Yarak Ali yaptı.
Alarm botu
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
kuruluyor.
Neredeler?
E ben nasıl alırım? Beyler info veriyorum şu an base'deler.
Aa! Aa! Aa!
Senin ben kafana.
Ortada düşman buldum.
Bot dönüyor.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten.
A'da düşman görüldü. Şurası.
Ah, gitti taret.
Sarmal, sarmal bomba çıktı.
Spike yerleştirildi.
Buldum.
Arkamdan geldi ama. Mid'den geldi oğlum. Sağ sağ Enes sağda. Şey, solda pardon solda. Solda.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Rengarenk.
Oğlum alsana.
Bomba atıyorum.
Çöz lan.
Dikkat dikkat.
Çöz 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 çöz.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Çık vur şimdi sağdan.
Biz bayağı çocuğuyuz.
Helal.
Yok. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Kanka.
Kime söylüyorum lan?
Spike B'de düştü.
Artık gücünüz yok.
Neredeler?
Seni hiç alakadar etmez.
Kayo midde.
Bir düşman kaldı.
Botu geri çekiyorum. Geliyor, dönüyor. Kaçın bence.
Şuradan şuraya gitmem lan.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike B'de düştü.
Omen kırk.
Omen kırk B.
B side.
B side.
B'de. Kimse kaçamaz. Gitti. Drone gönderiliyor.
Omen sağda. B sağ.
Dolduruyorum. Şurası.
Bir düşman kaldı.
Sen gösterme.
Çok oku.
Beşli bela.
Güzel.
Güçlü olan kazandı.
Kim böyle attı lan, Ahmet mi?
Yok ya, ne alakası var?
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Beşli bela diyor ya. Adam hiç ölmeden tak şey oyunu aldık ya.
Herhalde ya.
Birden fazla düşman A'da.
Bir tane A var.
Taretimiz gitti.
kırk Raze A'da.
Flash bombası.
Bakma bakma.
Ula it oğlu, bakmanın da yasağı mı oluyor?
Şurası. Bomba atıyorum. A'da hedef görüldü. Baskılıyorum.
Gördüm onu.
Bir A daha var, bir A daha var.
seksen.
seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın kanka.
Sol.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal. Arkacım benim be. Solda yağmacı vandal var.
Ne yapayım?
Kanka reklamını her yerde yapacaksın.
Spike ortada düştü.
yüz otuz altı. Ahmet.
Bir düşman kaldı.
Önünde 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 Raze önünde. Sol tarafta. İçeride lan içeride.
Hani amına koyayım? Raze almış adam.
Hayır içeride öldü, şimdi öldü.
Hayır oğlum, en son Killjoy öldü.
Killjoy mu öldü?
Birkaç mermi bana koymaz.
Hadi biraz hareket. Mefta!
Erdem ulti kullanmayı falan da öğrenmiş ya.
Botu geri çekiyorum.
Ortada düşman görüldü. Görüldüler.
Bir tane lobeşi var bizde. Oğuz. Bundan soluna doğru bak, bir tane lobeşi olması lazım. Heh, helal. Arkan orada var.
Geliyor.
Kanka, kanka Killjoy şeyde.
Kaçın bence.
Windows'da kanka. En son Windows'daydı.
Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü.
Tek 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 tek. Ama hemen hızlı açtırıp bir dakika çıkar çık çabuk ol.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bir tane bomba geldi sol. Oğuz solunda solunda. Solunda oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede solunda adam karşımdan sıkıyor amına koyayım ya.
Bomba attı oradan da o yüzden diyorum.
Onun arkasında, taşın arkasında.
Düşünsene.
Ucuzcu.
<laughs> Adam kendiyle savaştı amına.
Hayır.
Erdem aklımı karıştırma.
Kanka sarmal bombayı gördüm orada ya.
Şurası. Şurası.
Beyler ha.
Helal helal. Şey, e, içeride içeride. İki kişi orada Oğuz.
Tam isabet. Dikkat dikkat.
Acımadı ki.
Üst heaven'da. Boruda. A boru.
Sol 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 sol.
Sol sol sol. Sol sol.
Bir düşman kaldı.
Burada o da.
Hiç, hiç acımadı ki.
Biri de orada önünde.
Alarm botu düştü.
Ne info?
Ne info verdim be.
Ben onun yanında
Vallahi süpersin ya.
Ay atacağım şöyle.
Ya elinin ayarını sikeyim ya. Bir
Bot dönüyor.
Spike ortada düştü.
Arkamdan,
Arkamdan gelmiş. Midi kim tutuyordu ya?
Ama yine A F K'ya mı vurdun lan? Köpek.
Bir düşman kaldı.
Affedersin.
B site iki.
E denedin.
Şimdi A F K'ya
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Bu da easy oldu be. Oğuzpu.
Adamlar biraz keko ya.
iki üç adam vurayım bari de amına koyayım. Şuradan direkt rushlayayım ben.
Yoru geldi ama ha.
Hı?
Yoru geldi.
Yok gelme gelmeden ki hala aynı kanka.
Nasıl oğlum, base'de bekliyordum al gibi.
Az önce hiç yoktu gözükmedi tabda.
Biri düştü.
Ulan ama bıçak atsın daha fazla puan alırsın.
Ne alakası var lan?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bedava killeri vur amına.
Nerede o? O nerede o?
Tutmayın küçük enişte.
Salsana kanka.
Şurası.
Aldınız mı teknik desteği?
Görüş sağlıyorum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Görüldüler.
Rengarenk. B'de düşman görüldü.
Buraya.
Dolduruyorum.
Mid'de var bir tane.
Bir düşman kaldı.
kırk iki Omen mid.
Beklenen oldu.
Uygunum diyen kimdi? Yoru muydu? Şey miydi?
Hı hı. Şey. Kayo.
Oğlum niye çağırıyor adam? Kötü oynuyor zaten ama. <laughs> Seni zor taşıyor. Zor taşıyor.
Beni mi taşıyorsun? <laughs> on dört yaptım oğlum. Bela attım, beni taşıyorsun lan. Ayıp ayıp.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Allah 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 Allah.
Buldum.
Kısıtlanıyor.
Kanka. Cıvıttım biraz ondan ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sık yerdekini oğlum, sık önündekini Ahmet.
Mid var mid Ahmet bir tarafından gelecek.
Yoru var orada. Koy tarafını.
O adamı görmüyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Laf dinlesene.
Parla. A'da hedef görüldü. Baskı.
Taret gitti.
Düşman baskılandı. Bomba atıldı. Çaydanlık. Flash bombası. Dolduruyorum.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Ben ben
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk dört yemiş reis.
Silindi.
Bir tane arkanda var.
Başaramadık abi.
Sıradaki gelsin.
Gel gel gel. Bomba atıldı.
Taret gitti.
Öl.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Kimse kaçamaz.
Spike düştü.
Bitti. O şeyde e, cama çıkan yerde, cama çıkan yerde. Ha, o adam.
Spike alındı.
Saldıranlar kazandı.
Her zaman işe yarayacağını biliyordum.
Elinize sağlık.